Aşk Kalesi Mehmet Şirin Aydemir. Ah şu kısır döngü, şu gri girdap, şu sarp serap. Erimez mi kavi kalbin buz kütlesi? Kırılmaz mı bacağı şeytanın? Fethedilmez mi içten şu iç çektiren aşk kalesi? Nasıl çıkılır huzuruna? Kaç manevrayla varılır menziline? Taştı ayağım ayakkabıdan, yere battım ayıbımdan. Kabını kırdı deniz, güneye yöneldi güneş, ateşi kaynattı su. Kor küredim, fırtına üfledim, sana kalbimi biledim. İnci misin istiridyede, mercan mısın zebercet mi? Bindiğin mağrur burağından, lütfedip de inecen mi?